Ankara Tabip Odası e, Yönetim Kurulu üyesi e, Doktor Haydar Can Dokuyan, dahiliye uzmanı konuğumuz oluyor. Hoş geldiniz Haydar Bey yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
E, şimdi size hemen Ankara'daki son durumu soralım. Çünkü Ankara'da e, özellikle Fa- Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın son dönemde vakaların ikiye katlandığını e, açıklaması üzerine salgın konusunda dikkatler Ankara'ya yöneldi. Yoğun bakım e, ünitelerinde durum nedir? Bize anlatır mısınız Ankara'daki yoğunluğu?
Tabii Ankara'da resmi rakamların çok üzerinde bir durum var açıkçası. Resmi rakamlar gerçeği e, anlatmaktan çok uzak gibi görünüyor. E, neredeyse dokuz merkez ilçenin her birinden e, saha ekipleri, filyasyon ekiplerinden aldığımız bilgiler dört yüz beş yüz hasta e, oldu. Bu da yaklaşık günlük dört binin üzerinde hasta olduğunu gösteriyor.
Ankara'da günlük dört binin üzerinde hasta tespit ediliyor, öyle mi?
Yoğun Evet, bizim filyasyon ekiplerinden aldığımız bilgiler bu yönde. Ee, her ilçeden dört yüzün üzerinde, beş yüz e, üzerinde hasta bildiriliyor her gün.
Hı hı.
Bu hastalar filyasyon ekiplerince dolaşılarak e, bir kısmının hastaneye sevki sağlanıyor, bir kısmı e, evde tedavi alıyor. Temasları belirlenmeye çalışılıyor. Ama hasta sayısı bu kadar fazlayken e, ve hani önlemler kademesi olarak e, azaltıldığı için temas sayısını belirlemek çok mümkün değil. Bu da salgının kontrolsüzlüğünü e, getiriyor ve e, giderek artan hasta sayılarına sebep olabiliyor. E, yoğun bakımlar maalesef dolu. E, bunu görmek gerekiyor. E, biliyorsunuz Numune Hastanesi ve Yüksek İhtisas Hastanesi, Ankara'da şehir hastanesi açıldığı için kapatılan hastanelerimiz.
Hı hı.
E, bir kısmı tekrar yataklı servis, bir kısmı yoğun bakım servis olmak üzere tekrar açılıyor. E, çünkü ciddi bir e, hasta var. Hasta sayısı çok fazla. O yüzden bu hastaların yatırılacak yeni
Yoğun bakımlarda hasta seçildiğine ilişkin bilgiler paylaşıldı. Bu tamamen doğru o zaman, öyle mi?
Yoğun bakımda hasta seçildiğini tam olarak söyleyemeyiz belki ama şunu söylemek gerekiyor. Ee, acil servislerde yoğun bakım ihtiyacı olan hastalarımız var. Ee, acil servislerde solunum cihazına, ventilatörlere bağlanmış hastalarımız var ve e, azımsanmayacak miktarda hasta var. Bu hastalar yoğun bakımda değil, acil servislerde izleniyor. Yoğun bakım koşullarında izlenemiyor maalesef.
Hı hı.
Yani yoğun bakıma hasta seçilirken evet, e, aciliyet durumuna göre bir hasta seçili olabilir. Ama yoğun bakımda hasta seçiliyor demek e, bu yanlış olur. Sanırım e, bu biraz daha yanlış bir durum olur. Daha doğrusu yoğun bakım hasta alırken artık yoğun bakım ihtiyacı olan pek çok hasta arasından daha çok ihtiyacı olanı seçmek durumunda kalıyoruz.
Hı hı.
Diğer hastalar servislerde, acil servislerde tedavi görüyor. Belki yataklı serviste izlenmesi gereken bazı hastalarımızı e, evlerinde ilaç tedavisiyle tedavi etmek durumunda kalıyoruz. Şu anki durum kesinlikle bu.
Hı hı. Peki hastanelerde test kiti, ekipman sıkıntısı e, var mı?
Tabii ki e, zaman zaman yaşıyoruz bunları. E, test kitlerinde e, eksiklik olduğu muhakkak. Herkese test yapamıyoruz. Zaten e, salgının en başından beri e, salgını engelleyebilmek için bir tarama testi gibi temasta olabilecek herkesi test edip e, salgını kontrol altına almak gerekiyordu. Ama şu noktada maalesef e, semptomu olan bazı temaslı hastaları bile test edemiyoruz. Test etmeden e, Sağlık Bakanlığı algoritmalarında da yer aldığı gibi tedavi vermek durumunda kalabiliyoruz temasları. Test kitlerinde kesinlikle sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı.
Kişisel koruyucu ekipman olarak e, önceden her gün bir tane verilen N doksan beş ya da F F P A dediğimiz maskelere haftada bir gibi bir e, erişim sağlayabiliyoruz. E, yani hasta sayısı arttıkça ister istemez kişisel koruyucu ekipman eksikliğimiz de oluyor. Ve bundan öte e, bir viral yük artıyor sağlık çalışanları için, sürekli COVID'li hastalarla temas e, viral yükü arttırıyor ve çok sayıda sağlık çalışanı enfekte oluyor bununla birlikte.
Evet, tam da bu noktada şimdi bir siyah kurdele eylemi var.
<clears throat> Evet.
Ee, yarın da İstanbul Tabip Odası'nın bir yürüyüşü olacak. Ee, bu eylemde ne mesaj vermek istiyorsunuz? Amacınız nedir bu eylem haftası e, boyunca? on dört on sekiz Eylül tarihleri arasındaki.
Evet. Öncelikle kaybettiğimiz yurttaşlarımız ve e, sağlık çalışanları için e, bir acımızı paylaşmak, bir farkındalık yaratmak istiyoruz bu siyah kurdele eylemiyle. E, biz bunlardan etkileniyoruz. Sağlık çalışanları yanlarında çalışan e, insanları kaybediyor. Temizlik personellerimizi kaybediyoruz. Doktor arkadaşlarımızı kaybediyoruz. Hemşire arkadaşlarımızı kaybediyoruz. E, ve aynı gün, e, bir gün sonra, bir saat sonra çalışmaya devam ediyoruz. Aynı koşullarda hiçbir şey değişmeden. E, böyle olduğu için böyle bir e, eylem e, planlandı. Sa- ayın on dördü ve on sekizi arasında tüm sağlık çalışanlarının yakalarına bir siyah kurdele iliştirmesini bekliyoruz. Ee, yine ayın on yedisinde de on iki otuzda hastanelerin önünde bir e, kaybettiğimiz yurttaşlarımız ve sağlık çalışanları için e, saygı duruşu e, yapılmasını bekliyoruz.
Hı hı. Biz de e, tüm sağlık çalışanlarımıza selamlarımızı iletelim ve büyük özveriyle çalışanlara da minnettarız elbette. E, şimdi istifa ve emekli haberleri de geliyor. E, çok yoğun ve yorgunlar artık. Sizin bir gününüz nasıl geçiyor e, Haydar Bey? Bize anlatır mısınız?
Tabii benim bir günümden öte herhangi bir doktorun bir gününü ya da filyasyonda çalışan bir hekim ne yapıyor?
Evet, yani şu pandemi döneminde özellikle.
Evet.
Ee, bir kere pandemi dönemi çok heterojen bir e, dönem oluşturdu. İlk başta tamamen poliklinikleri kapatıp e, pandemi servislerinde görevlendirilmiştik. Sonra aniden bir normalleşme süreciyle e, hepimiz bir anda tüm polikliniklerimiz tekrar açıldı.
Hı hı.
E, gündüz hastalarımıza baktık sekizden beşe. beşten sonra pandemi servislerinde görevli olduk. Pandemi servislerinde çalıştık. E, bunun ardından pandemi nöbetini tuttuk sabaha kadar. Pandemi hastalarıyla ilgilendik. Covid hastalarıyla ilgilendik. Sabah kalktık tekrardan e, polikliniğimize döndük. Akşama kadar poliklinik hastalarımıza baktık. E, onun dışında bir filyasyon hekimi sabah çıkıp e, sekiz buçuktan bazen on on buçuğa kadar uzayan e, çalışma saatlerinde e, evlerdeki hastaları değerlendirdi. Pek çok asistan arkadaşımız e, otuz altı saat aralıksız şekilde üniversite hastanelerinde, eğitim araştırma hastanelerinde COVID hastalarını takip etti. E, sonra tekrar çıkıp polikliniklerine devam ettiler. E, genel olarak hani COVID e, dönemi sağlık çalışanları için çok yorucuydu ve psikolojik olarak da gitgide daha tüketici bir hal alıyordu.
Ve bitmeyen de bir e, süre var. Ne zaman biteceği belli olmayan.
Evet.
E, Haydar Bey, şimdi e, pandemi dönemin ilk Avrupa'da çok yüksek vakalar olduğunda e, oralardaki yoğun bakımlardan çeşitli görüntüler geliyordu. Biz de bültenimizin başında aktardık. E, Yaşar Ünal'ın, altmış iki yaşındaki Yaşar Ünal'ın hayatını kaybeden, kaybetmeden önce çektiği bir video e, ortaya çıktı.
Evet.
Yani merak ediliyor, bu görüntüler aslında daha çok olsa yoğun bakımlarda neler yaşandığına ilişkin belki halkın üstündeki rehavet atılır mı? Yani yoğun bakımda neler yaşanıyor, insanlar ne durumda? Bize buna ilişkin e, yaşadığınız paylaşımlardan e, paylaş, paylaşabilir misiniz yaşadığınız durumları?
Ee, yani çok acı durumlarla karşılaşıyoruz tabii ki. Ee, hani pek çok hastamızı yoğun bakımlarda kaybediyoruz. Hani bir acilci arkadaşımın anlattığı e, bir şeyi ileteyim. E, bir hastasını solunum cihazına bağlaması gerekiyor. E, solunum sıkıntısı dolayısıyla e, bunu hastaya, hastayı e, uyutup solunum cihazına bağlayacağını hastaya anlattığında hasta kızımla görüşmek istiyorum, zamanım var mı e, diye soruyor. E, sonrasında maalesef böyle bir zaman olmadığı için hastaya bunu belirttiğimizde hasta kızına bir mektup yazıyor ve sonrasında hastayı solunum cihazına bağlıyoruz. Bu gibi durumlarla çok kez karşılaşıyoruz maalesef. E, bunlar çok yıpratıcı şeyler. E, çok hasta e, solunum cihazına bağlanıyor. Pek çok hastayı kaybediyoruz. E, her gün hastalarımızı kaybediyoruz. Polikliniklerde gelen hastaların e, sorunlarıyla uğraşmaya çalışıyoruz. E, maalesef pek çok acı durumla hem gün içerisinde hem yoğun bakımlarda hem dahili servislerde hem polikliniklerde karşılaşıyoruz. E,
Evet.
Böyle bir anekdotu vermiş olayım.
Peki Haydar Bey, e, çok teşekkürler. Sizlere kolaylıklar dileyelim. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sizlere de.